Hı. Evet, neredeyiz? Biz Heide Park'tayız. E, Heide Park'ta e, şu anda Halloween dönemi Almanya'da ve Halloween tatiline girdik. E, biz de çocukları aldık buraya Heide Park'a, yani Luna Park'a, Luna Park'a eğlenmeye geldik. Şöyle arkama göstereyim bakalım. Arkamda da Almanya'nın ve Avrupa'nın e, tahtadan inşa edilmiş en büyük e, atlabanı var. Yani e, hızlı treni var. Şimdi göstereceğim size. Çok eğlenceli bir yer. Bakın şöyle bir şeytan ağzı yapmışlar. Ve şu an gördüğünüz bütün bu o, şeyler, raylar, iskeleti tamamen ahşaptan yapılmış. Şimdi bir tane e, tren yukarı çıkıyor ama boş çıkartıyorlar. Deneme yapmak amacıyla. Çok eğlenceli, insanların zevk aldığı ve Avrupa'nın en büyük ahşaptan yapılmış e, hızlı treni. Okey, geç seni. Oo, ne güzelmiş bu ya. Bir vampir. <laughs>
Telefonun şeyin içinde de.
Bebekler ne yapıyorsunuz siz ya? Alles okey. Çok güzel eğleniyor bunlar ve burasını çok güzel dekorasyon yapmışlar. Bakın böyle. <laughs> Harikaydı ya. Dün gece falan çok harikaydı. Her yerde kabaklar. Ee, Cadılar Bayramı için özel süslemeler. Çok güzel bir atmosfer. Hele bizim bebekler bayıldı buraya ya. Dafim, burasını beğendin mi? <gasps> Tamam. Evet, böyle güzel dekorasyonlar yapmışlar. Bol miktarda kabaklar var. Bunlar çorba kabakları. Ve arkada böyle heykeller. Halloween'e özel, Cadılar Bayramı'na özel bir süsleme, dekorasyon.
Evet, bu oyun parkının içerisinde bir de böyle bu şekilde yapay bir göl var. Bakın gölün manzarası da bu şekilde. Akşam tam şu karşıki alanda da e, havai fişek e, gösterişi yapacaklar. Ona hazırlık yapıyorlar şu anda. Yani bizimkiler de burada. Oraya gidelim ama siz şey, e, oyuncağınıza binin. Daha sonra e, bineriz. Tamam. Bak çok tehlikeli işi yaptırıyor sonra ya. Oo, şu kabak çok büyükmüş ya. Kocaman kabak. <laughs> Harika. Evet, şu e, hayalet de benim <laughs> kankim. Hey kanki. Ne kadar güzel bir şey olmuşsun sen ya.
Dafin, komm laufen biraz.
Evet, bebekleri böyle bir arabaya biz doldurduk. İkisi şu an <laughs> arabanın içinde. Diğer oğlumla annesi bir oyuncağa binmeye gidiyorlar. Bir de peşlerinden takip ediyoruz. Ne oldu Dafin? Ne anlatıyorsun sen? Fıstık. He? Canım benim ya. Evet, şu dekorasyonlara bakar mısınız ya? <laughs> Çok heyecanlı, güzel bir şey yapmışlar ya. Harika. Bunlar nasıl fare insanlar bunlar da galiba. Boynuzlar. Şurada büyük bir tane e, cadı var. Çorba pişiriyor bize, kabak çorbası. <laughs> Evet, bebeklerin beslenme saati. Ne yapıyorsunuz siz? Essen. <laughs> Evet, ben kendime e, langoş aldım. Yani pişi. Bakın üstünde yoğurtlu bir sos var. Kaşar var ve soğan var. Çok lezzetli bir şey bu. Evet, bu gördüğünüz harika yerde bizim kalacağımız otelin girişi. Bakın böyle. E, bu bölgedeki e, mimariye uygun bir düzenleme yap, ne yaparak yapmışlar burasını. Kaldırdın mı? Heh. Aynı zamanda bir bebek arabası taşıyorum ben. Şu zaten meşhur e, bizim e, Lübeck'teki e, giriş kapısı. Burada değirmenler mevcut. Aa, çok güzel.
Okay.
Okay.
Evet, e, kaldığımız otel çok fantastik bir otel. Şimdi bakın ben size girişini göstereceğim. Evet, otelimizin girişi bu şekilde. Bakın tam bir, bir masalcı bir e, atmosferle yapılmış ki zaten ismi de Heide Park e, Abenteuer Oteli. Yani e, macera oteli olarak geçiyor. Böyle e, bir balonla uçan bir araba <laughs> var. Valizleri aldım. Şimdi içeri doğru gideceğim. Giriş yapacağız otele. Böyle göstereyim size bak. Çok eğlenceli bir atmosfer burası. Evet, e, geldiğimiz otel çok güzel bir yer. E, burada Luna Park'ın oteli fakat çok güzel e, dizayn etmişler. Şöyle hafif göstereyim size böyle. Şatoya benziyor burası. Şu lambalara bir bakın. He? Tam yakını çıkartabilirsin. Çıkart ceketini. Şu alan giriş. Burada aynı zamanda böyle çok özel odalar var. Ee, örneğin işte e, sünger e, kafa odası veya piratın odası. Piratın Türkçesi neydi ya unuttum ama. Korsan korsan odası. Değişik değişik çizgi filmlerin karakterleriyle ilgili odalar yapılmış. Burası lobisi. Evet, e, otelimiz bu şekilde. Tam böyle e, Luna Park manzaralı bir otel. Bunun manzarası güzelmiş ya. Her yer böyle güzel dekorasyonlarla dolu. <laughs> Çok güzel yapmışlar, çok güzel yapmışlar. Evet, akşam oldu. Biraz sonra şimdi dışarı çıkacağız ve bu şekilde yüzümüzü boyadık. Bak bu da bizim <laughs> ufaklık. <laughs> Çok şeker olmuşuz ya. He? Hadi bu akşam Halloween partisi yapacağız sokakta, parkta, Luna Park'ta. O yüzden şimdi oraya eğlenmeye gidiyoruz. Hazır mıyız?
Ya.
Hadi bakalım. Aa, son şeklimiz bu. <laughs> Oo, baya güzel olmuşuz ya. Oh my god. <laughs> Evet, akşam oldu. Şimdi e, bu akşam burada havai fişek gösterisi var. E, oraya doğru gideceğiz bebekler beraber. Bebekler hazır. Hadi bakalım, tamam. Oraya doğru gidin, gidin o zaman. Beni, Daphne. Alles okey. Süper, tamam. Bugün hava yağmurluydu aynı zamanda ama buna rağmen yine de güzel bir e, aktivite yaptık. Şşt, elemanlar. Ne oldu? Bu saatte Peppa yok. Peppa kapandı bu saat. Evet, akşam olduğunda manzara bu şekilde bakın. Ne kadar güzel gözüküyor ya. Aferin size. Evet, çok güzel eğlendik. Şimdi tekrar otele yatmaya gideceğiz. Şu görüntünün güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Orada var mı?
O küçükleri alabilirsiniz de küçükleri. Sen daha uyumadın. Bunun bir tanesi bayıldı. Diğeri hala cin gibi. <laughs> Yerim ben seni ya. Evet, sabah oldu, kahvaltı yapıyoruz. Bizim yaramazlarla kahvaltı yapmak çok zor bir şey ya. Ne yiyorsun sen? Dafi? Müsli mi yiyorsun sen? Oo, Arbeki. Hadi bakalım. Evet, günaydın. Bugün e, Luna Park'ta son günümüz. Çocuklara böyle güzel bir balon yaptırdık, şapka. Onu kafama taktılar. Hadi önce Kraker'e gitsek ya.
Dün epey eğlendik. Havai fişek de yapıldı burada. Ee, vallahi e, yatıncaya kadar saat ona kadar bayağı yürüyüş yaptık ve bayağı da yorulduk. Bugün hava daha güzel sanki ama fazla kalmayacağız. Bugün yine böyle bir tur yaptıktan sonra eve döneceğiz. Çünkü burada dediğim gibi tatil başladı iki hafta. Böyle bir haftalığına bizimkiler Güney Almanya'ya gidecekler. Ben de gidip onları bırakacağım. Daha sonra Almanya'ya gideceğim. Orada birkaç tane kenti gezeceğiz. Oh, sabah sabah serin serin çok güzel ya. Tabii Almanya sonbahar da geliyor artık. Evet, bu alanda Transilvanya bölümü. Aa, burasını yine Halloween için, e, Cadılar Bayramı için özel düzenlemişler. Ah, burası biraz yokuş. Şimdi yokuştan yukarı çıkacağız. O sol tarafta mezarlık var. Ben bir starım diyor. <laughs> Beni buradan çıkart diyor. <laughs> Evet, burası bakın yine <laughs> enteresan süsler yapmışlar. Eski yani kemikleri eski bir araba üstüne koymuşlar iskeletleri. Şuraya kuyuya yine bir iskelet çıkıyor. <laughs> Çok eğlenceli bir dekorasyon yapmışlar.
Warte noch nicht jetzt. Benny, guck.
Evet, bu alanda Kızılderili alanı olarak geçiyor, bölüm olarak geçiyor. Yani burada da böyle e, Kızılderililerle ilgili e, figürlerle e, dizayn etmişler, süslemişler. Hemen göstereyim size. Ve aynı zamanda tabii ki Halloween süslemesi de yapmışlar. Hemen girişte yine e, kabaklar mevcut. Şurada yine Halloween ile ilgili bir figür. <laughs> Çok güzeller. Bizimkiler şu anda şuna binecekler. Şuna e, sırasına girdiler. Onu bekliyorlar. Şurada da hızlı trenleri var. Ee, hemen yakına onu da çekeyim ben size. Yine Indiana ile ilgili, yani Indiana e, Kızılderili demek. Onlarla ilgili değişik bakın heykeller mevcut burada. Burası Almanya'nın böyle en önemli ve en güzel e, Luna Parklarından bir tanesi Heide Park. Şurada yine bir e, Kızılderili çadırı var. Arabası var, atı var. Çok güzel ya. Ne kadar bol miktarda kabak koymuşlar. E, kocaman kocaman kabaklar. Bunlar zaten e, Cadılar Bayramı için yapılan özel kabaklar, yetişen kabaklar. E, diğerleri normal e, şu çorbalık kabak oluyor. Çok lezzetli. Şu e, öbür ikisini de yiyebiliyorsunuz. Bunlar da yeniyor. Bunun et kısmı biraz az, iç kısmı biraz az. Evet, aynı zamanda eğlence de var burada. Bakın hemen sağ tarafta canlı müzik başlatmışlar. Oo, ne güzel çalıyor bunlar Ernest. Oo, tansın tansın. Evet, şu benim küçük oğlum. Şans eseri iki tane oyuncak kazandı. Ernest, oyuncakları göstersene bir videoya. Bakın şöyle kocaman böyle e, Cadılar Bayramı ile ilgili e, oyuncaklar.